Kıbrıs'tayız, Kilitkaya köyüne geldik. Bugün sizlerle birlikte Kıbrıs mutfağının vazgeçilmezlerinden olan Molehiya yapacağız. Molehiya'yı bulmak ve biraz da sohbet etmek için Şeniz Hanım'ın evine doğru yola çıktık. Şeniz Hanım'la güzel bir sohbet ettik. Molehiya'nın hikayesini dinledik. Kıbrıs'ta Şeniz ablanın evindeyiz. Şeniz ablanın evine niye geldik? Molehiya'yı çok zor buluyoruz Şeniz abla. Kıbrıs'ta da. Sen topluyormuşsun.
Tamam canım, ben sana toplayayım, kurudayım.
Hemen.
Alayım kurudayım.
<laughs> Zaten çok beceriklisin. Geldik. Macunlar hemen ortaya çıktı.
Afiyet.
Mantı yapıyordun içeride. Onu yakaladık. Şimdi Hatice Hanım'la bugün biz Molehiya yapacağız. O yüzden geldik sana.
Ben de geleceğim yiyeyim.
Evet, sen tabii hep beraber yiyeceğiz. Zaten Kıbrıs'ta hep böyle imece usulü değil mi her şey? Yani beraber yapıyorsunuz.
Evet, doğru, evet, evet. Güzel bir şey.
Nasıl, bize bir anlatsana molehiyayı. Nasıl topluyorsun, kurutuyorsun?
Şimdi bak, onları yaprak yaprak nane gibi temizlerik.
Hı hı.
Temizden sonra kuruduruk. Kuruduktan sonra istersen yıkan, dondurucuya koy, istersen öyle torbada bırakın. Bir sene kalır.
Hı. Şey duydum, o odaya kimse girmiyormuş kurutulurken.
Tabii canım. Çünkü saç bak bunu saçı hemen kapar.
Ha.
Onun için başımız bağlı.
Başımız bağlı.
Ona göre yapar. Odamız vardır. Çarşafı sereri.
Zaten seni biliyoruz, titizliğinle ünlüsün.
Ha, onun için öyle güzelim. Ondan sonra böyle yağlı etinden pişiririk kendimiz gibi.
Öyle. O zaman başka neler yapıyorsun? Onlardan da bahset.
Şimdi bak mantı yaparım diyelim. Ve söyle pirohu, macun yaparım.
Hı hı.
Limonata. Ya afiyet olsun.
Limonatanı da içtim. Restoranda bayıldım. Zaten narenciye ülkesi.
Evet, evet. Zaten şimdi bak. Oradaki pergamut bak.
Hı.
Bunun üstünü rendelen.
Hı hı.
Kek yaptığında kekin içine koy.
Aa,
Kabuğunu efendim böyle macun yapan, içini de limonataya sıkan. Yani bergamotu hiçbir şey atılmaz.
çok güzel.
Evet.
Ama böyle becerikli hanımlar yapınca güzel yani.
Ne yapalım işte.
Ne yapalım, işimiz. <laughs>
Elimizden geldiği kadar ne yapacağım? Bütün gün otururum. Bir uğraş.
O zaman biz Hatice Hanım'la bugün molehiyayı pişireceğiz.
Evet, beraber pişirelim.
Ay.
Beraber beraber de yiyeceğiz.
Şeniz abadan molehiyayı alalım.
Şeniz abla artık senden aldık. Biz pişireceğiz, beraber de yiyeceğiz inşallah.
Tamam canım, afiyet olsun.
Tamam.
Tamam.
Şimdiden afiyet olsun. Şimdi sıra geldi bu eşsiz yemeği birlikte yapmaya.
Malzemeler: 160 gram kuru molehiya, 4 çorba kaşığı zeytinyağı, yarım kilo kuzu gerdan, 2 büyük boy soğan, 4 diş sarımsak, 3 adet taze domates, 2 çorba kaşığı domates salçası ve su. Bugün sizlerle Kıbrıs'ın en geleneksel yemeklerinden biri olan molohiya'yı yapacağız. Ben gördüğümde çok şaşırmıştım. Çünkü aslında kuru bir ot gibi duruyor ama özel günlerin vazgeçilmez yemeği ve çok güzel ve bunu bu yörenin güzel insanlarından Hatice Kilitkaya ile beraber yapacağız. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Hatice Kilitkayalı. Kilitkaya köyünde yaşıyorum. Bizim de bir restoranımız var. Böyle Kıbrıs kültürüyle ilgilenirik biz de. <laughs>
Yani Kıbrıs kültürünün en önemli yemeği, olmazsa olmazı.
Evet, olmazsa olmazdı. Evet,
Ve ben şimdi sizden tarif isteyeceğim biraz. Çünkü benim hiç yapmadığım bir yemek.
evet,
Buraya gelince yeme fırsatı buldum. Çok hoşuma gitti. Dışarıdan bizim kuru naneye benziyor aslında.
evet. Ama piştiğinde çok güzel bir aroması, kokusu var.
Ve çok hikayesi olan bir yemek.
Evet,
İşte beraber toplanıp ayıklamanız, yapılışı.
evet. Sohbetler ederek çok güzel bir ortam olur yani.
Evet, sohbet.
<laughs>
Aynen. Şimdi yemeğe ilk başta bol zeytinyağında etleri pişirerek başlıyoruz değil mi?
Evet, evet,
Ben hemen ocağımı alayım. Şöyle büyük bir tencerede. Büyük tencerede olmasının sebebi de kalabalık bir yemek.
evet. Biraz da daha rahat pişsin diye.
Evet. Şöyle bol zeytinyağını koydum.
Tamamdır.
Kuzu gerdan.
Evet, çok güzel olur.
Kuzu gerdanları diziyorum. Şöyle. Evet. Kuzu gerdanları dizdik.
Evet. <laughs>
Ondan sonraki aşamalar neler Hatice Hanım?
Şimdi bu kuzu gerdanlar kızardıktan sonra altı üst kızardırık ya soğanını koyarık.
Hı hı.
Onlar kızarır.
Hemen.
Sırayla olur çünkü.
Tabii ki hemen.
Soğanlar da solduktan sonra domates koyarık içine. Ama küp küp tamamdır.
Soğanı nasıl doğrayayım Hatice Hanım? Küp küp, biraz irice değil mi?
Evet.
Çok şey değil.
Evet. Çok da öyle küçük olmasına gerek yok.
Tamam. Bol soğan, sarımsak giriyor, domates giriyor.
Evet. Domates de girer.
Limon.
Ekşi. O mutlaka ister çünkü limonu önceden koymazsak öyle bir sümüklenme gibi olur ya o yüzden. Hepsini birlikte koyarız.
Tamamdır. Şöyle yaptım. Hemen. Sizin en sevdiğiniz yemek ne?
So, ben de molohiyayı çok severim. Öyle bol bol ekşili.
Gerçekten.
Tabii bu isteğe bağlı. İstersen içine acı da koyabilirsiniz öyle bir tık. Daha güzel olur.
Tamam, koyarız.
Ama o isteğe bağlı.
Hemen soğanları yetiştirdim size. Şöyle hemen.
Soğanla sarımsağı da birlikte koyarız yani.
Tamam, hemen doğrayacağım hepsini.
Evet.
Bu düğün yemeği mi ne yemeği? Biraz anlatın Hatice Hanım.
Bu genelde bayramlarda da yapılır.
Hani hı.
Tabii isteğe bağlı.
Hı hı.
Normal günde de yapabilirsiniz bunu.
Hı hı. Siz ne zamanlar yapıyorsunuz?
Biz genelde ayda bir yaparım yani. Çok sevdiğimiz bir yemek olduğu için.
Aa, o kadar.
Evet, ayda bir.
Peki tarlası nasıl oluyor? Nasıl yetiştiriyorsunuz?
Bu genelde bol suyu sever. Her gün sulama ister.
Hı hı.
Toplaması da iyi. Aslında zevkli bir şey. Genelde biz satın alır, getirirler bize mesela.
Hı hı.
Ailecek toplanırız, yengemler gelir. Sohbet ederek öyle ayıklarız yani.
Biliyorum çok kalabalık bir ailesiniz.
Evet. <laughs> Evet.
Yengeler çok. Onu biliyorum. <laughs>
Güzel bir ortam olur yani, sohbetler edilir. Böyle birbirimize yardım ederek ayıklarız yani.
Evet, bunlar şey. Sarımsakları da sizden bir yöntem öğrendim. Şimdi öyle yapacağım. Ben normalde suya koyarım sarımsakları.
Evet.
Siz şöyle...
Bir tık bastırarak yaparım. <laughs>
Aynen. Hemen şöyle güvecimi de bu iş için kullanmış oldum. Burada benim en sevdiğim şey, her şey bir şey için kullanılıyor. Mesela bunlar da gübre olarak kullanılıyor.
Evet.
O yüzden ben de biriktiriyorum. Şimdi ben bunu yetiştireceğim. Bir de domates doğrayacağım.
Evet, onu da mutlaka ister.
Domatesi de küp küp mü?
Evet, o da öyledir.
Şöyle sarımsaklarım da hazır. Ben hemen şunları bir alt üst yapayım Hatice Hanım. Hatice Hanım, biz bu olaya maylart diyoruz.
Evet.
Böyle kavrulmuş, kavrulmuş olmasına.
Alt üst o. Evet.
Hani sizin de fırınınız var ya, fırında böyle ekmekler kızarıyor.
Evet.
O. Şimdi ben hemen domatesleri de yetiştireceğim Hatice Hanım. Bunların hepsini beraber atacağız değil mi?
Evet, soğanı koyduktan sonra sarımsağı da koymuştuk.
Hı.
<laughs> Daha sonra da domatesi.
Hı hı. Ha, yani ayrı ayrı.
Evet.
Tamamdır. Tamam, bunların hepsi hazır Hatice Hanım.
Evet.
Şimdi bunda kızardı. Ben soğanla sarımsağı beraber atıyorum.
Evet.
Soğana nasıl şey, salça?
Soğan, salçayı en son domatesi koyduktan sonra, evet.
En son. Tamam.
Soğanlar biraz solsun.
Hı hı.
Daha sonra domatesi koyacağız.
Tamam. Orada moleyayı sıkmaya başlayayım mı?
Evet, sıkıp onu öyle bir kenara koyabilin, hazır olsun.
Tamam. İsterseniz gelin moleyayı beraber sıkalım Hatice Hanım. Hadi gelin. Hadi bana gösterin nasıl yapılıyor. Moleya normalde böyle kuru ya.
Evet.
Nasıl yapmamız lazım bu hale getirmek için?
Mesela bu eti koyduk kızarır ya, bunu bir gece önceden yanmıştır aslında. Evet, çünkü sümüklenme yapar.
Aa, tamam. Hı hı.
Bunu 5 dakika böyle 5-10 dakika tamamdır yani beklemesi.
5 dakika, tamam. Tamam, öyle yaptık biz de.
Evet.
Şöyle ben de yardım edeyim. Aa, hakikaten.
Evet, sümüklenir fazla kaldığında. Bir 5-10 dakika suda kalması yeterli zaten.
Tamam, hazır.
Hiç öyle gerek yok önceden koymaya. Bu da çünkü bamya gibi sümüklenme yapar.
Tamam. Evet.
Bamya da öyledir ya.
Ama bu bağırsaklara çok iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Bu çok faydalı.
Lif.
Evet.
Sizin gençlik sırrı Molehiya mı?
<laughs> Zeytinyağı.
Hı.
<laughs> Akdeniz bölgesi ya genelde zeytinyağını biz çok kullanırız.
Zeytinyağı mı? <laughs> Ne yapıyorsunuz zeytinyağını?
Zaten ağaçlarımız da var.
Hı hı.
Her yerde var yani.
Bu su bir şeye yarıyor mu? Atılıyor mu bu su?
Atılır bu çünkü şeydir, sümüklendi artık.
Tamam. Hı, artık tamam.
Kullanmayık suyunu.
Tamam.
Evet.
Molehiyamızı sıktık.
Evet, hazır şimdi.
Sümüklenmesin diye hazır. Domates ekleyeceğiz sanırım.
Evet, daha sonra da salçayı.
Tamam. Önce ben domatesi ekliyorum. Biraz ellerimi kullanıyorum ama. Tamam. Bunu böyle güzelce etimiz renk aldı.
Evet, karış.
Soğanımız da biraz renk aldı.
Salçayı da ekleyebiliriz.
Evet, salçayı da ekleyelim. Biraz da altını açayım ki daha etkili olur, evet.
Evet, daha erken olur.
Salçamızı da şöyle. Siz isterseniz hemen karıştırın. Ben de su getireyim.
Tamam. Hı?
Tuzunu buradan koyabiliriz. Şöyle. Siz atabilirsiniz. Ekşisi limon mu?
Evet.
Limon. Limon narenciye adası zaten. Hemen şuradan.
Bol bol var. <laughs>
Evet. Hatta burada çok güzel bir limon sıkacağı buldum ben. Daha önce bir yerde görmediğim. Ne kadar limon?
İki tane iyidir. Daha sonra eğer isterseniz siz ekleyebilirsiniz yerken.
2 tane. Yerken de ekleyebiliriz değil mi?
Evet.
Tamamdır. Şimdi
Şimdi molohiyaları dökelim, bir karıştıralım böyle.
tamam. Şöyle ben bu ete bu yeterlidir. Burada 250 gram var.
Evet.
Ette 1 kilo. Kıbrıs'ın zaten en önemli özelliği her şeyin çok etli olması.
Evet. Bol etli severler yani.
Bol, bol et seviyorsunuz, evet.
<laughs> Tamam.
İsterseniz Hatice Hanım aynen yorulmayın. Şimdi limonunu sıkıyoruz.
Şimdi evet, ekşisini sıkıp suyunu ekleyebiliriz.
Tamam. Çok güzel bir alet değil mi? Ben bayıldım.
Evet. Bayağı pratik olur, güzel.
Bayağı evet.
<laughs>
Ama sizin limonlarda, bizim limonlar çekirdekli. Sizinkiler değil.
Evet, çekirdeksiz ama bizimkiler daha güzel. Tüt kokusu var sanki.
Evet.
Değil öyle.
Çok sulu. Yani adanın her şeyi çok sulu.
Evet.
Çok güzel.
Kokusu da çok güzel.
Şimdi suyunu ekliyoruz.
Evet. Kaynamaya başlayınca altını kısarıp 1,5-2 saat pişme süresi var.
Evet, suyunu da ekliyorum.
Şöyle kapağını da kapatıyoruz.
Evet, pişmeye bırakıyoruz.
Şimdi 1,5 saat.
Evet, düdüklüde olduğun, evet ama düdüklüde olduğunda bir 45 dakika yeterli.
Çok uzun. 45 dakika düdüklüde.
Evet. Çünkü et de pişmesi gerekir ya.
45 dakikada.
Böyle tencerede kısık olduğu için 1,5-2 saat ister yani.
Evet. Olsun.
Evet.
O arada biz çok güzel fırın hikayeleri <laughs> dinleriz sizden.
<laughs> Evet.
Bir de şeyi anlatırsınız. Molehiya ayıklarken.
Evet, ayıklaması.
Nasıl ayıklıyorsunuz? Ayıklaması nasıl oluyor?
Normalde naneyi ayıklar gibi üstünden öyle tek tek koparırız yaprakları.
Ha, tek tek kopartıyorsunuz.
Evet, tek tek.
Peki
Bunu güneşte değil, normal odanın içinde kuruduruk.
odanın içine.
Evet.
Bir de şey duydum. O odaya kimse girmiyormuş.
Güneş, evet.
Neden?
Hem güneş bir de saç falan düşmesin diye. Hijyen konusu da var ya, o yüzden.
Ha, evet siz evet hijyen.
Kapalı boş bir odaya büyük çarşaf sererik yere.
Hı hı.
Bu ayıkladığımız molohyaları sererik. Tabii bunu çok ince sermemiz gerekir ki erken kurusun.
Hı hı.
Öyle 3 gün 4 gün içinde kurur yani bunlar.
Peki kururken kötü mü kokuyor? Nasıl kokusu?
Yo, iyidir yine, evet.
İyi değil mi? Güzel. Nane gibi yani biraz.
Nane gibi kötü bir kokusu yok yani. <laughs>
Çok korkuttular beni işte çok salyası akar, şöyle olur, böyle olur. Hiç de öyle olmadı.
Yo, değil öyle.
İşte usulüne uygun yapınca.
Evet, yapmasını bilince aslında normaldir da.
Ya iyi ki siz varsınız. Sizle yaptığımız için çok güzel oldu.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ettim.
O zaman biz şimdi bunu bekliyoruz 1,5 saat.
Evet, pişmesini bekleyelim.
Tamam. Güzel sohbetinizle beraber molohiyayı pişirdik. Şimdi böyle tek kişilik bir porsiyona alalım dedik. Şöyle, şöyle bir karıştırıyoruz. Çok güzel kokuyor. Hatice Hanım, hakikaten sevdiğiniz kadar var. <laughs> Şöyle. Güzel değil mi?
Evet, tamamdır.
Normal molehiya gibi.
Evet, tamamdır böyle.
Hatice Hanım, ellerinize sağlık. Kıbrıs'ın en ünlü, en geleneksel yemeği molohiyayı sizin sayenizde yaptık. Şimdi tadına bakma zamanı.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Kıbrıs'ın en geleneksel yemeklerinden biri olan molehiyayı Hatice Kilitkaya ile beraber yaptık. Yiyenlere afiyet şifa olsun.